Herkese merhaba arkadaşlar. Kısa bir aranın ardından yeni bir Delta Force videosuyla bulunuyorum karşınızda. Bugün bu videoda yeni bir aslında challenge yaratmaya çalıştık. Bunun böyle yapım aşamasını falan yayında aslında uğraştık bayağı ki hala oturmamış bir challenge. Fakat burada kendimize işte belirli kurallar vesaire silahlar belirledik. Bu silahlarla girip birer kill alıp çıkış yapmamız gerekiyor kısacası. Ya aslında bir nevi CS'deki silah yarışı moduna benzetmeye çalıştık. Belirli yerlerde zorlandık. Yani 4 seviye zırhlara karşı revolver'ın mermisi hiçbir şey yapmıyor. Gıdıklıyordu. O yüzden AKS'ye falan geçtik. Böyle farklı farklı silahlar denedik. Yine üzerinde çalışılması gereken bir challenge. Burada yaşadığımız bazı böyle komik anlar olsun vesaire. Bunları aktardığım bir video hazırlamak istedim. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Deneme yapıyorum da silahla. Sarı vermeyen özellikler kullanılabilir. Ya info olabilir canım.
Bottan aldığımız eklentileri takabiliyoruz, doğru mu?
Raid'den bulduklarını takabilirsin aynen.
Aynen öyle bir şey dönüyor.
Bu arada ben para yapalım çaktırmadan bu arada.
Şunu ver, şunu ver. Hadi admine, hadi admine.
Baktım benden önce tamamlıyorsunuz görevi. Yanıcıya atarım, keserim adamı.
Bir şey diyeyim mi? Ne söylerim biliyor musun sana? Kanka bir şey arkadaşımız bozulur kanka.
Öyle grifleme yok kanka da yani şimdi.
<laughs>
Şaka yapıyorum canım. Ben Polat'la bizim aramızdaki şey. Polat peki senin kilini çalarsam ne olacak kanka? Adamı sen yapamıyorsun.
Söverim belki kanka. Belli olmaz.
Ya.
Oyun heyecanıyla.
Yer misin bana?
Oyun heyecanıyla.
<laughs>
Arkadaşım benim ya.
Şahsi algılama yani.
Yok be. Seni tanımıyorum ben. Şimdi burası girdi.
Come this way.
Buradan geçilmiş kanka.
Geçilmiş wallbreaker olsa keşke ya. Yemlerdik adamları.
Seni bekliyorum ben.
Kanka o silah çok ses yapıyor lan, onu sıkmayın.
Evet, amacım o. Ses yapmak. Ses yapmak zaten.
Trust me, I won't miss a beat.
Kanka balkon yok gibi ya. Aa window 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 window.
This way.
Window bakıyor.
Yandı bir tanesi.
Yanıcı atıyor bak, yanıcı atıyor.
<laughs> Yanıyor. Ben basıyorum abi, hadi Allah'a emanet.
Baitledim orayı, baitledim orayı.
Lan Windows'dan içeri girmiyor mu bu?
Arkandayım kanka.
Bak Polat'a bak, Polat'a.
Polat seni baitleyeceğim kanka bir tık.
Ha, oldu aynen aynen.
Oğlum bunlar demeyecek mi? Bunlar 3 tabanca ne yapıyor bu gerizekalılar diye.
I'm reloading.
Yedi bu arada. Yedi kanka. Yedi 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 yedi. İyi yeri yiyor.
Öldüm lan. Adam şurada bir canı var. Vurursanız alırsınız.
Polat'ı vurdu bak.
Aa, onu ben yatırıp tecavüz edeceğim.
Grenade out.
Bu arada bir canı var.
Vurdum, 2 hit vurdum.
Benden ES yemiş o.
Kanka arkamızdan gelebilir ya.
Grenade! Watch out for ambushes. Hostile detected.
Hadi hadi bebeğim gel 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 artık.
Reloading. Cover me.
Efix'im
Kanka bir tahliye olmak lazım. Bak adamı vursanız bile beni kaldırmanız lazım ki sayı üstünü elde edelim.
Yo.
Ya!
Aha öldü.
Benim yanımda bunlar. İkisi de bende. Bıçak atıyor.
Efix alıp kaçacak şimdi ha.
Sana bir şey diyeyim mi? Kaç canı kaldı biliyor musun? Batu şey Polat.
Ha.
57 canı kalmış lan.
La benim vurduğum hani 5 canı var biliyor musun? Bir taneyi kafaya attım.
Double ticket çıkar kanka ya.
Bir taneyi kafaya attım ölmedi.
Abi bir dakika, şu an sabote ediyorsunuz ya. Bir ses kasabilir miyim ya? <laughs>
<laughs> Ha ha. Sen çıkamayacaksın kill alsam bile. Biz ölüyüz çünkü.
Aynen.
<laughs> Yan.
Lan bir durun be. Bir durun be.
Kanka adamlar bir level'lık adamlar bizi yedi ya. Aslında bir şey diyeyim bak, aramızdan bir kişi eğer kazanmayı oynamazsa bir aklımda fikir var. İçimizden biri kalkanını alacak, tamam mı? Beyit diyecek.
E
Ha?
Diğer ikisi çıkacak tabancayla vuracak. Ama içimizden birinin kalkanını alması lazım.
Allah Allah.
Hadi bu
e
Allah Allah.
gönüllü kim? Kim gönüllü arkadaşlar?
Aa. Kim o
e
Biri kalkanını alacak.
enayi? Kim o enayi?
Sen.
Hadi.
Teklif senden çıktığına göre <laughs> sensin o.
<laughs>
Değil mi? Teklif senden çıktı çünkü.
Benim lan o da. Hadi benim. Hadi benim lan. Büyüklük bende kalsın. Hadi büyüklük bende kalsın.
Düşecek. Bak düşecek, kaldırmayacağız değil mi?
Ver.
Kaldırmam. <laughs>
Ver.
At bizi şuraya ya.
Wallbreaker da var.
O
Yemleyebiliriz ha belki.
Demin Zero to Hero yaptım, 200K ile çıktım yani. Silahlar da eklenti olmayınca çok basit oluyor. Bir de mavi mermi.
Çok koşmayın da belli etmeyin bizi kanka.
Ne, koşayım mı?
Sağdan bak şöyle şöyle koş.
Katniss mi verelim?
Aha. Baba geldi.
Flashing drone out. Tracking. Hostiles detected.
Kanka 2 tane 4'e 4 3'e 3.
Ultim var.
4 oldu. 4 oldu.
Ultim var.
Sağımızda mı ses var? Flash yedi.
Kanka karşıda var.
Heading to this place.
Sağımızda var.
Açtım ultiyi.
Solumuzda var.
Pencere şey. Pencere traple.
Burada biri ölmüş.
Karşımıza bir düşmüş bu arada. Aynen düşmüş biri.
4 tane kesti ulti.
Sen çıksana. Dur. Ya. Gitti.
Robotmuş ya.
Ya senin ben beynini ya.
Yapma be.
Hakikaten.
Bak, o taraf trapli zaten. Yemedi bu arada.
This way.
Kırdı. Ya şuraya gelsin ya. Şuraya gelsin de. Onu bekliyorum. Şey çıktı. Otopark var. Otopark geliyor.
Administering aid.
Yapma be kanka.
Kanka bu olmayacak gibi, ben bilemedim şu an.
Kanka ben bekliyorum.
Değil mi?
Şuraya trapleri koydum, bekliyorum ben. Trap'e yerine direkt çakacağım. Bir sonraki aşamaya geçeceğim ben.
İmkanı yokmuş baba.
Yapma be hayatım. Ah! Ya!
<laughs> Enti.
Ay kanka.
Tetik disiplini. Zor o zaman. Kanka her türlü zor ya. Yani pompalı da zor. Mermisiz zaten zor da. Yani adam bu arada çok kötü. Yani mesela karşımda başka bir silahla bulunsaydım onun mesela her türlü yapardım. Komplike bir şey değil ya. Gerçi Valorant'a bile sonradan geldi de.
Lan bu kaç vuruyordu Polat? Bunun damage'i ne kadardı?
Efendim?
Damage'i ne kadardı bunun?
O 44 olması lazım damage'i.
44. Tamam 3 tane vursak 2 tane kafaya gider herhalde ya.
Özel lobide herkes altı patlar tam bir kör dövüşü. Oğlum çok keyifli olur ya. Yani bu oyunda mesela belirli başlı silahları kullanamıyor olmamızın sebebi karakterlerin temel hareket hızları çok fazla. Bak yeteneklerle falan olmasından mesela D-Wolf'un ultisi falan ondan bahsetmiyorum. Bir tane kill çıkaramadım ya.
Ben de! Ben de! Ya!
<laughs> Polat aldı.
Ya Polat!
Ya böyle çekerler kardeş.
Ha, ya ben bunu
Art niyetin sonu abi. Art niyetin sonu abi. Başka bir şey demiyorum.
Art niyet değil ki yavrum. Art niyet değil ki yavrum. Niye art niyet hayatım?
Art niyet kardeş. Kilimi çalmaya gelmedin mi sen benim? Kilimi çalmaya gelmedin mi?
Kanka ben mütevazi bir şekilde yardıma geldim aslında.
<laughs>
Ben mütevazilik yapmaya geldim. Nereden çıkıyor lan bu?
Ben tahliye oluyorum abi, haberiniz olsun.
Kill kimin hakkıydı onu söyle. Kill kimin hakkıydı
Benim.
Chat bir dakika abi, bir
onu söyle.
Benim.
dakika.
Şalta ilk yönelen bendim kanka. O yüzden benim hakkım bence. Sence?
Ya hakkı yok oğlum. Orada kim aldıysa aldı.
Yok, benim hakkımda ve ben aldım işte.
Yani kili aldın mı aldın, hani o anlamda diyorum.
Aldım.
Şey, köprüye. Köprüde belki keserim onları.
Onlar oraya gelmeyecek yüksek ihtimalle.
Ben çıkıp Efix'i izleyeceğim ya.
Kanka ben şu an...
Beni biliyorlar ya, benim varlığımdan haberdar oldular kardeşlerim.
Bir dakika Doruk çıkma. Doruk çıkma. Ben de gelirim kanka. Ben de yarıktan geleceğim. Çıkma kanka.
Aa, ben çıkıyorum. Hadi Allah'a emanet.
Yarıktan basacağım kanka onları.
Chat ne yapıyorsunuz ya? Nasıl çaldım ama?
Bak kendi ağzıyla çaldığını söyle. Bak kendi ağzıyla söyledi bunu.
Kim düşürdü? Payını düşürdü, Polat aldı kanka.
Aynen, ben düşürdüm Polat yemledi.
Kanka kilin yerine infosunu ben biliyordum. Adamı da ben biliyordum.
Ya Allah kahretsin ya.
Kanka nerede?
Şalta da ben gittim.
Info ver, info ver, info ver.
Ölüm.
Kapıda, konteynerde.
Oha kaç kişi var lan orada?
Bir takım var da sağlamlar bunlar da ya. Kovaladılar şu an bu arada, haberin olsun.
Bak baktığın yönde olmaları lazım muhtemelen.
Bak yavrum.
Ya şu girişte varsa.
Bunlar burada bir takımla kavga ettiler. Aldılar. Ama
Burada bot duruyor.
Muhtemelen sağa doğru, Fix'e doğru koştular.
Kanka şurada falan ya. Adamın şurada olma ihtimali yok bence.
düşmeden çalma değil. Polat Payne'e düşürdü. Polat çaldı. Düşürdüğünü çaldı.
Ama adamın infosu bendeydi yani. Hack'le bastım, aldım infoyu.
Buradalar. Buradalar.
Nerede kanka?
Ateş etti.
Gelirim kanka sana. Kanka geliyorum sana.
Arkadan sıkacak bence, düşürebilir Pain.
Ama ilerleyebilirler.
Chat kill benim hakkımda ama. Haberiniz olsun ya.
Bu arada geçtiler kanka, geçtiler. Konteyner. Aha.
Bot kanka o. Bot bana sıktı.
Şurada adam var.
Vur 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 vur. Efix çal Efix.
Kanka ben Reload'daydım biliyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi?
Reload'daydım. Yemedim Reload'daydım.
Bir şey söyleyeyim mi? Mor set daha galiba.
Evet
Ama
Mordu mordu.
mor set.
Efix kaçıyor. Efix kaçıyor.
Kanka kaçma kaçma kanka. Hayır. Kanka ah. Kaçma kanka terslik yapma.
Kaç kaç.
<laughs>
Kaç.
Payne'e tecavüz.
<laughs>
<laughs>
Ben de buradan kill çıkaracağım lan. Ben buradan kill çıkaracağım, hadi bakalım. Ha mermi mermi.
Oha.
Öldü.
Aa. Aa.
Bir dakika bir dakika.
Onu kaldırması lazım. Sayılmaz o.
Yok.
<laughs>
Şey bulacaktım.
Lan.
Arkadaşlar. Bu raid'in anlamı şu. Arkadaşlarınıza güvenmeyin. Bak anlamı ama.
<laughs>
Ay kafayı yiyeceğim.
Bu arada Efix salmasa o üçünü de alırdınız ha.
Burada harbiden lan öyle bir pozisyondu kanka.
Evet. Yani sarmasa ben de yükseleceğim, anladın mı?
<laughs>
<chuckles> Bak. Umarım raid'i ölürsün falan değil mi? Kanka mermi bitti ya.
Ha, çıkış açık şansına.
Mermi bitti kanka. Birinci ben demişim arkadaşlar.
Güzel güzel güzel.
Ha kahkaha attım. Ben yine SK. Siz neye geçiyorsunuz? Pompalı mı? Bakayım.
Biz bir şey alırız ya.
SK.
Dur bakayım.
Yanlış yapmışsınız bu arada. Tabanca
Bence tabancayı...
pompalıya geçmemiz lazımmış.
Bu şey nerede?
Pompalıdan AKS, AKS'den SKS'ye.
Liste nerede?
Kanka şey attı. Atayım sana yavrum. Discord'dan atayım sana.
Bende yok, atsana.
Atayım sana Discord'dan.
Güzel. Şimdi SKS'yi aldık. AKS 74'ü yapabiliriz.
Ya shotgun falan da olmayacak gibi bence. Ben onu da niyeyse o işte yaş gibi geldi bana. Şu an AKS yapabiliriz.
Shotgun güçlü ama. Ama shotgun güçlü.
Kanka kapalı bak şöyle kapalı kanka denk getirirse kapağını yatırırız kanka.
Kanka mor zırha yapamayız bence ben.
Mor zırha kanka şöyle aynı yerde iki kişi yatarsak mesela düşer adam.
Yani.
Yani iki kişi aynı anda vuracak.
Bu arada şey yapalım.
Hangisine düşerse.
SKS'den AKS'ye, AKS'den pompalıya geçelim.
Orada şey de var bu arada.
Tabanca sona kalsın.
Düşünmüştüm ama zorlanılıyor.
Yani niye biliyor musun? Çünkü mor set adam geldiği zaman onunla kesmek çok zor.
İmkansıza yakın. İmkansıza yakın işte.
Ya kanka aslında imkansıza yakın değil. Adamlar geri zekalılar kanka. Easy'ye mor set giriyor kanka. Çok silahla giriyorlar. Hani hazır tesisat girseler kanka biz bu tabanca tekte yaparız. Hazır tesisat giriyorlar.
M1911 çekelim kanka. Onu deneyelim. Hasarı daha yüksek. Ve yavaş sıkmıyor.
Glock 17 fikri geldi.
Ama mermisi az ama ya.
Glock 17 mantıklı bu arada.
Ha?
Glock 17'nin fikri geldi. Glock 17 de mantıklı bu arada.
Yani Glock da olabilir aslında.
Abi scope güzel bu arada.
Hacı bana bir
It's familiar.
gerek direkt gelirse tatlı olur benim için.
G17 evet, G17 de olabilir dediğim gibi. Amaç birazcık daha mücadele yani, kolaylık sağlam.
Ok sesi duydunuz mu siz onu? Karşıda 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 karşıda. Derken. Kanka sağda. R93 kanka adam. Hazır tesisat. Bak.
Polat öldü sandım la. Bir kaldı değil mi?
Ben değil. Payne öldü. Payne öldü aynen.
Ben düştüm ya.
Dur ben Payne'i almaya çalışayım mı? Yardım lazım mı?
Bitti.
White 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 white.
Ya.
Payne al da bir tane görev tamamlasın ya adam.
Harbi ben aldım kilimi
Ya
Bu
kanka.
ne kardeşim.
arada bir de R93 görevi var. Ben şu an onu tamamlasam sayılıyor değil mi?
Arda olur evet. Bırak kaç. Yok yok o kadar da değil kanka.
Stay calm, you're okay.
Uzakta olsaydı.
Arkadaşlar bırak kaç nedir ya? Yani.
<laughs>
Oğlum o kadar chatte samimiyetimiz var lan. O kadar bir şeyimiz var. Sayımız var.
Kim yazmış onu?
Onur.
Onur. Onur işini biliyor ya.
Polat olsa kaçardım ama.
Benim sayemde hayattasın biliyor musun? Ben o ikisini vurmasam Efix ölmüştü.
Ben orada sen öldün sandım bu arada, şaka yapmıyorum.
Lan adam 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 adam.
Adam mı var? Gel çabuk tazelen.
Ya.
Nerede kanka?
Kanka çimentonun içinde.
Okey.
Şu kapıdan sıktı. Şurada geliyor.
Kanka ultileyeceğim orayı direkt.
Bu solo muhtemelen kanka.
Emin misin? İki başkası vurdu seni.
Yok değil değil değil. Solo değil, solo değil.
O ne lan?
Ay.
Silah.
7 7 kanka, 7 kanka.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Tamam sen git kanka. Ben alırsam alırım.
Ya yok böyle bir şey ya.
Beni ifşa etti.
Efix seni keserler.
Emin
Haberin
Sen kaç kanka, sen
misin?
olsun.
kaç.
İnşallah da yağmurdan kaçarken doluya tutulmam.
Tutulursun.
Ya ne kadar ayıp ya.
Hayır sadece yani şey senin iyiliğin için söylüyorum, dikkat et diye.
Ha ben oraya gideyim yani senin öldüğün yere.
Öyle bir şey demedim.
Bir saniye.
Efendim?
Said'in kartı.
Bir saniye. Hayatım karardı.
Neyse ben bari kendime bir şeyler hazırlayayım da yiyeyim ya.
Yok kanka yok, imkanı yok ya, imkanı yok ya. Adama 3v1 attı onu.
Hayır üçü de ibne gibi bekliyor ya bir de orada.
Kanka zırhları falan çok zayıftı ya.
Güzel abi, bunu da tamamladık. Ben öndeyim. En önde ben varım. Hadi bakalım.
Dedim bunlar bana sağdan basar sola doğru kayayım. Ama adamlar sağdan gelmeyip soldan gelmişler.
Benim öldürdüğüm...
Kanka adam
Kardeşim benim öldürdüğüm adam, bak benim öldürdüğüm adam seni ignorlamıştı bile. Sana bakmadı bile. Adam direkt bana rushlıyordu.
İlk adamdan bahsetmiyorum ya. Sonra benim öldüğüm adamdan bahsediyorum.
Ha.
Alt kattaydı ya.
Tamam, onun geri kalanı diğer taraftadır bu arada. Binanın diğer tarafındadır. O tek değildir o. Herkese bir kill.
Yukarıda merdivenin orada lan.
Hadi sana iyilik yapayım Polat. Adam şeyde, Windows'da. Merdivenin başındaki Windows'da.
Windows ne lan?
Pencere kanka. Adama iki tane vurdum. Şu Windows'da.
Kanka ben hepsini keseceğim şimdi.
Hepsini değil lan, bir tane bırak.
Buradan nasıl oynayacağız ki tam buradan?
Kanka window. Window, window, window kanka window.
Keep quiet.
Bir tane kestim sadece bak sizin için.
Whirlwind disc release. Tossing grenade.
Bir de kill alabilin diye.
Güzel değil. Yedi bu arada benden.
Benden de yedi.
Hayır hayır hayır. Doruk Doruk dur Doruk dur Doruk dur bekle bir şey vereceğim sana. Doruk gitme. Doruk gitme. Düş olacak.
Diğerlerini de keseyim mi ben?
Ya beni düşürdü. Kanka adam balkondan aşağı attı vurdu beni.
Swapping mags. Flashing drone out.
Ulan Efix yerdekine sıksan alırım bu arada.
Watch out, grenade!
Beni kaldırmayacak mısın sen şimdi? Gerçekten. Adam burada.
Dur sus sus.
Ölecek ki.
Bana gelme, bana gelme.
Lan niye can basmadın? Can bas, can bas.
Trap yedim. Trap yedim, trap.
Git can bas.
Dur dur.
Adam şeyde kapıyı kapattı. Git can bas. Beni alsana şurada Allah rızası için ya.
Dur dur gel bana gel de.
Basıyor, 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 basıyor. Sana basıyor, sana basıyor, sana basıyor.
Lan kırdım kırdım. Vallahi kırdım. Ah lan. Kırmıştım ya. Oğlum bu silah.
Review the objectives. Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract.
<clears throat> Zaten bu biraz daha loot bazlı ilerlemeye çalışalım zaten.
Deploying sonic trap.
Ben gelmesini bekliyorum.
Abi abi vay lan.
Kanka çık kanka çık kanka çık kanka oradan.
Çok da güzel.
Bekle.
I owe you one. Yeah.
Kanka bunlar mor gibi değil mi?
Vallahi birini bombayla patlattım, vuramadım bir mermide ya. <laughs> Yomo hoş geldin kanka, ne yapıyorsun?
Lan.
Yapma kanka, gel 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 kanka, gel kanka.
I got it. I'm watching.
Başka ekip de var. Ben de iyi, ben de iyi. Challenge yapıyoruz kanka. Boş işler müdürlüğü.
Ya bunlar beni burada görmezler. Bunlar beni burada görmezler. Yapma be, görmesen iyidir.
No secrets under my arrow.
Ha, şurada ya bir tanesi.
Allah be.
Geri gel geri gel geri gel geri gel.
Bitti kanka sonun. Bitti görevler. Birkaç gün oldu. İnsanlar da aynı göreve. Helal helal. Bitir bitir, ben öldüm. Bıçakla bitirebilirsin hadi. O da olur.
Şey bırakın mı oğlum ben?
Neyse ha, anladım. Kolay gelsin. Geldi.
Hadi.
Thanks. I feel better now.
Kanka hemen. Ah be. Ben dönecektim ona da.
Kalk. Tamam kanka, bunun kurallarını bir gözden geçirmek lazım. Ya bazen çünkü